Herkese selamlar. Gülo'nun kanalına hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız Allah'ıma çok şükür ben de iyiyim. Canlarım benim, Havoşuma gidiyorum. Daha doğrusu geldim. Çok az kaldı. Ondan sonra şurada dedim parkta bir yürüyüş yaparak geçeyim Havoşuma. Yanıma aldım balık tavasını, kızarmış mısır ununu evden. Ondan sonra Havoşum da balık almış. Bugün salı, pazardan balık almış. Gülo diyor, balık yiyelim. İyi dedim, ben de evden dedim balık tavasını getiririm. Ay öyle bir <laughs> gülüştük ki. Havaşı arıyorum, diyorum ki hava diyorum. Balık tavasını getireyim mi? Yok diyor, kapağını getir. Havaşım diyorum, bu balık tavasının diyorum kapağı yok diyorum. Bu diyorum çift taraflı diyorum. E nasıl olacak ya peki diyor. Sadece kapağı lazım. Kız hava diyorum, tavasını getireceğim diyor. İyi tamam <laughs> dedi. Orada öyle bir gülüştük. Ay bakar mısınız canlarım? Manzaraya muhteşem, harika. Of. Hava şimdi işte bakın. Burada oturuyor. Parkı çok güzel buranın. Manzarası da muhteşem, harika. Biliyorsunuz az aşağıda da Havaşım'la buluştuğumuz yer var. Park şey var orada, kafe var. Hem park hem kafe. Orada videolarımız da var Havaşım'la beraber. Oy çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben pazar günü video çektim. Börek yaptım biliyorsunuz. Zaten videomun içinde de sizlere söylemiştim. Kanalıma saldıran sidikliler var demiştim. Hani mahkeme günümüz az kaldı. Hayırlısıyla güzel bir şekilde mahkeme sonuçlanacak. Ondan sonra o gün de güzel videolar çekeriz demiştim. Lakin ben şimdi bu konuyu havayla beraber konuşacağız. Lakin bir yanlış anlaşılmalar olmuş. Havaşım beni aradı. Canım benim dedim. Hani şimdi hava bu aralar videoları izleyemedi. Eğer dedim hani videoyu dedim o şahıs sana dedim laf getiren şahıs dedim. Videoyu izleseydi bugün dedim sana bu şekilde dedim sana dedim yorum yapmazdı veya bu şekilde sana konuşmazdı dedim. Videoyu izlemeden yargısız infaz yapmış dedim. O zaman Gülo dedi bunu dedi beraber konuşuruz dedi. Tamam canım dedim. Hatta akşam canlı yayında da yazdım onu. Ama Havoş beni moderatör yapıyorum diyerken beni uzaya şutladı <laughs> arkadaşlar. Havoş biliyorsunuz. <laughs> Ben daha uzay boşluğunda kaldım. Yere de çakılamıyorum. Modluk da olamıyorum. Havanın kanalına gelip yorum da yazamıyorum. Kaldım uzayda. Uy.
Havaşa dedim niye dedim balık aldın, zahmet etmeseydin olsun dedi, yeriz dedi. Şimdi ben de fırından da ekmek alayım canlarım. Balık tavamı, mısır unumu aldım, gidiyorum. Arkadaşlar buraya Boğaziçi bakın Üsküdar Yaşam Merkezi. Burada spor salonu da var. Allah izin verirse oraya tekrar bir gelmek istiyorum. Bakalım. Nasip kısmet diyorum. Heh, şurada fırın var. Fırından da ekmeği alayım canlarım. Ondan sonra geçeyim havaşıma. Çarpı çubuğuna da telefonu takmaya üşendim. Vallahi elimde tutuyorum telefonu. Heh, geldik fırına. Evet, bakın. Ekmeklere bakın. Ekmekleri tazecik ekmekler çıkmış. Bakın. Şurada Trabzon ekmekleri var. Bakın. Ekmekler.
Buyurun.
Merhaba. 2 tane ekmek alabilir miyim? Efendim? Olur. Dilimlerseniz çok iyi olur. Bak, dilimlenmiş ekmeğimizi de aldık. Evet. Bu fırının ekmeği çok güzel canlarım benim. Harika. Havaş ekmek var dedi. Ama ben yine de alayım.
Benimki orada.
Neler orada?
He yok, benim daha girdi mi ya şey diye.
<laughs> Herkese tekrardan selamlar. Zaten yolda biliyorsunuz size selam vermiştim.
Çekmiş, evet.
Havaşıma geliyorum dedim. Dün gelecektim. Dün bayağı bir rahatsızlandım.
Selam kızlar. Benden de selam olsun.
Evet.
Bütün sevenlere.
Artık bundan sonra yine beraberiz.
Ay evet kız, ay şöyle üstümüzde.
Fırsat buldukça. Havalar da artık şöyle. Zaten Mart'tan sonra başlar ısınmaya havalar.
Aynen. Ya bir de Murathan bilenler biliyor kızlar. Akşam canlıda da söyledim. Murathan bir aya yakın evde durdu ya. Hiçbir yere kıpırdayamadım. Allah'ım beni depresyona soktu.
<laughs>
Ay ben ne yapacağım? İşsiz kaldım anne, biz ne edecek? Bize kim bakacak? Ara biz Suriyeliler gibi çadıra mı yaşayacağız anne? Ay bir baktım gece uyuyamıyor.
Ay canım.
Murathan dedim beni de soktun.
<laughs> Depresyona.
Sağ ol depresyona. Ne dedim?
Havoş girdi depresyona.
Ondan sonra Allah'a şükür başka mağazaya girdi de rahatladım yani. Sırf 20 gün bir aya yakın Murat'la ilgilendim kızlar. Vallahi o da çok panikledi. O paniğini bana da geçirdi. Kız ben karıştırmadım, ben karıştır.
Ben karıştırdım gülüm.
Ha iyi o zaman.
Evet canlarım.
Aynen.
Dışarıda zaten biraz çekim yaptım. Ufak da bir çıtlattım açıklamamı biliyorsunuz. Ben bir börek yapmıştım. Böreğim de benim içeriğinde. Beni zaten takip edenler biliyor.
Ben böyle videomun içinde diyorum ki benim diyorum kanalımı sabaha karşı diyorum.
Hala onu izlemedim ha, hala. Silemez o beni, biraz yavaş olsun. Sevip öptüğüm dizine dursun. <laughs> Ay bu başlıkla çünkü ben de şu anda atıyorum ya, başlığı şimdiden söylemiş oldum kızlar.
Şeyi sen yüklüyorsun değil mi videonu?
Açıklama yaptım. Ha şu anda gidiyor. Kısa kız 14 dakika. Çok bir şey değil.
Anladım. Videomda demiştim. Zaten beni izleyenler bilir. Kanalımı sidikler bastı sabaha karşı ama ben kanalımı temizledim dedim. Pis sidikliler demiştim. Sonra da börek açarken de sizlerle sohbet ettim. Dedim ki mahkeme günümüz yaklaştı.
Ha.
Hayırlısıyla inşallah güzel sonuçlanacak. Hatta Havoş'la beraber gideceğiz zaten mahkemeye de o gün.
Hı hı.
Ve mahkeme sonrası dedim güzel dedim videolar da çekeriz dedim.
İnşallah. İnşallah.
Bunları konuştum. Ama başlığımdan dolayı Havoş'u aramışlar. Ben de Hava'ya demiştim. Hava dedim ben dedim zaten video çektim.
Evet söyledi de kadın böyle böyle hani
Videoda dedim hani dedim seninle dedim hani mahkeme güzel sonuçlanacak.
üstüne dedi alınma dedi. Ama işte şimdi adım çıkmış ya sidik diye.
Evet.
70'e 80'e inmez 70'e.
Ve ben onu düşünmüş olsaydım, o benim aklıma gelmiş olsaydı ben zaten yok.
He. Yazmazdı onu.
Hani derdim kanalımdaki kanalıma basan pis sidikler bunun sakın havayla alakası yok.
Ha.
Belki böyle bir açık ama benim hiç aklımdan geçmedi. Havaya böyle bir şey söylemek, havanın hakkında böyle düşünmek, havaya yani böyle şey olsun diye yazmak asla aklımdan geçmedi.
Aynen. Hani iki şey de birbirine girince ikisinden de bir oradan bir oradan yazınca.
Evet, hani mahkeme gününde sayılı kal dedim. Hani güzel sonuçlanacak. Zaten havaya dedim bak hava dedim eğer dedim yorumlara bak en azından videoyu izleyemiyorsun.
Yok arkadaşlar biz gerçekten aramız iyi.
Heh, kesinlikle yok.
Öyle bir küslüğümüz herhangi bir davamız yok. Şu anda böyle çok güzel gidiyoruz.
Biz evet video çekmediğimiz halde biz yine birbirimizi aradık, konuştuk.
Aynen. Aynen.
Yani bizim bir sıkıntımız yok ama neden insanlar her şeyi yanlış anlıyor?
Ya işte hani biraz oradan biraz oradan yazınca insanların da kafasında biraz soru işaretleri oluşmuş olabilir.
Her şeyi yanlış yere çekiyor. Yapmayın böyle arkadaşlar. Evet, ben zaten havayla biz zaten mahkemeye gittik. Ben zaten orada davamı geri çektim diye zaten dilekçemi doldurmuşum.
Aynen vloglar çektik. Hı hı, hı hı, dilekçe de verdi.
Evet, yani evet ben bunun üstüne benim havayla bir sorunum yok.
Ben de şaşırdım duyunca.
Hem havayla sorunum oldu ki oldu diyelim.
Yok yok. Şurada bir hafta sonra yok.
Ben neden havaya sidikli diyeyim? Bizim yani bir yediğimiz birbirimizin ekmeği var.
Yok anam yok. Kız hepimiz işiyoruz kız. Bir sidikli ben miyim?
Hatta <laughs> yani
<laughs> Kız siz içinizde mi tutuyoruz kız?
havaya dedim hatta defne yaprakları tomurcuklandı.
He ya.
Gel dedim defne yaprağı topla tomurcuk çünkü yiyor hava tomurcukları helvayla beraber.
Evet.
Hem dedim videosunu çekersin dedim.
Arkadaşlar Murat Han çıktığında zaten ben Gülşen'e de dedim. Bak dedim Murat Han şu anda dedim zor bir süreçten geçiyor. İşten çıktı. Müdürüyle falan tartıştı işte ekip arkadaşlarıyla.
Vallahi dedim ona dedim kanalize oldum. Onunla ilgileniyorum. Beni de bunalımlara soktu dedim. <laughs> Söz dedim şu işe girsin dedim. Başlayacağız tekrar. Yoksa biz hani ekran şeyinde hani kamera arkasında sürekli konuşuyoruz.
Biz zaten görüşüyoruz, konuşuyoruz hem telefonda.
O yüzden hani zaten ben de yurt dışından bir arkadaş arayıp söyleyince ben de şaşırdım. Hemen aradım dünkü değil mi?
Ama o arkadaş yani başlığı okuyarak ya en azından
Dünkü canlıdan önce. He. O da işte benim gibi izlememiş zaten.
hı, işte ben akşam canlına yazdım, yargısız infaz yapıyorsunuz dedim.
Kız dedim ben de izlemedim abla dedim. Ha ha evet bana WhatsApp'tan attı kız.
Bu beni hatta az önce dedim ya dışarıda, bu beni moderatör yapayım derken uzaya şutladı arkadaşlar.
Ha onu var ya onu bak işte bir gün onu hallederim bak Gülşen unutmuyor.
Ben daha uzaydan gelemedim. Bak beraberiz ama kanalında uzaydan gelemedim.
Aynen. Kız bilenler bilir. Beylerbeyi'ndeki hani o kafe var ya hani Cengiz Soper.
Kafede değil, burada burada.
Ha ha Beylerbeyi'ndeki işte o şeyde o zaman yazdı.
Heh, burada. Ha? Canlı yaptı.
Canlı yaptık ilk barıştığımızda. Ben orada bak moderatöre bastım. Onu moderatör yaptım. Selam yazdım. Moderatör de gözünün önünde. Gitti karı. Karı hangi moderatöre, kimin kanalına gitti belli değil.
Gitti. Uçtum gitti.
Hala o gün bugündür yok.
Akşam yorumum göründü mü canlıda görünmedi mi bilmiyorum ama bak ben yazdığımı kopyaladım yolladım sana.
Yok ben görmedim. Gören heh, arkadaşlar görmüştür arkadaşlar. Siz görmüşsünüzdür Can Eyler.
Bilmiyorum.
Ama bende tık yoktu. Görünmedi. Sırf hani yazdığını da göstermek için bana şeyden WhatsApp'tan attı. Okudum aynen. Ben onu görmedim mesela. Yok. Niye? Çünkü ben onu engelledim aylar önce. Ve bu engel nasıl oldu? Hala kafam basmıyor.
Moderatör yapayım derken ben engelledi.
Onu bugün vallahi bir bakalım ne olacak, ne yapacağız? Bir türlü onu hala açamadık vallahi.
Bilmiyorum. Yani böyle arkadaşlar, burada yanlış anlaşılma olmuş.
O yüzden de bu açıklamayı yaptık kızlar.
Zaten videomu izleyenler de zaten biliyor benim havaya böyle bir laf kullanmadığımı.
Hı hı.
Ve ben mahkemeyle ilgili de çok güzel de konuştum.
Ben de şaşırdım çünkü. Hı hı.
Hayırlısıyla çok güzel sonuçlanacak, mahkememiz bitecek. Hadi hakkımızda hayırlısı dedim.
İnşallah ya inşallah.
Mahkeme sonrası video çekeriz dedim. Ya ben bunları konuştum.
Aynen. Ben hala izlemedim. Hani ben de o bayan gibi, abla gibi, yurt dışındaki abla gibi. O da girmemiş, izlememiş. Başlıktan dolayı dedi seni anlatıyor. Ne diyor dedim.
Gece 12'de beni arıyor. Tam yeni yattım.
Ben de dedim ki he aynen.
<laughs>
Yayından önce aradım. Zaten kadın beni öyle aradı.
Gülşen sen bana neye uğradım? Dedim ki dur dedim, yataktan kalkayım içeriye gidiyorum konuşalım.
Ondan sonra ben de dedim abla kız ben de izlemedim dedim.
<laughs> Yataktan kaldırdım beni.
Sonra Gülşen'i aradım. Ya böyle böyle olmuş. Ben dedim ilk defa ben de tam dedim yayın açmaya hani karar verdim işte hazırlanıyorum. Ondan sonra o da Gülşen dedi yok dedi sen içeri bakmadım. Kız dedim yok anam içeriğini dedim izlesem zaten 12 olmuş yayına giremem.
İşte izlese beni aramaz zaten.
Hani dedim dışarı yani yazısına göre dedim kadın da öyle diyor. Ben de dedim acaba mı niye böyle yazdı Gülşen diye. Ben dedim birinci ağızdan dedim seni aradım senden açıklama bekliyorum bir basın açıklaması. <laughs> Gülşen de işte dedi böyle böyle dedi. Böyle onu oradan onu oradan onu anlatınca dedi öyle bir şey çıktı ama seninle alakası yok.
Daha da izlemedim hala.
Ha, aslında ben mahkeme derken orada hani mahkemenin günü az kaldı, sayılı gün kaldı, hani bitecek Allah'ın izniyle.
Ha.
Hani biz şey yapacağız, kapanacak bu dava.
Aynen. Aynen aynen.
Ben bunu söylemek istedim.
Aynen.
Ama bunu havayı arayan arkadaşı tanımam etmem.
Aynen, yurt dışından bir ablam.
Ama içeriğini izlemeden lütfen, hani bak izle demiyorum.
Öpüyorum. Sabahat ablam, senin de yanına geleceğim inşallah, biliyorsun değil mi?
Ama izlemeden de lütfen böyle yargısız infaz yapıp da doldurmayın kimseyi.
İşte o kişi de izlememiş zaten. Ben özellikle de yayından sonra da söyledim.
Yani yapmayın bunu.
Dedim hani sen izledin mi abla? Orada da dedi zaten. Yine yayın, o yok dedi, ben de izlemedim. Oradaki yazıya göre dedi seni söylüyor. Ben de baktım, evet bana yakın gibi bir kelimeler.
Tamam, ben artık lafını böldüm. Onlara sidikli demiyorum. Bazı namussuzlar gelmiş kanalımı basmış arkadaşlar.
Aynen aynen. Yine bunlar neye basıyor?
Tamam mı? Artık sidikli demiyorum. Bazı namussuzlar.
Aha kız ben de döndüm. Bundan sonra beni de basarsınız. Ama basın vallahi, basın kız beni basın.
Akşam ben bayağı kaldım canlı yayında ama benim yorumum görünmüyor diye izledim, keşfete düşürdün kendini.
Değil mi? Kız o nasıl oldu? O yeni çıkmış.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Beğendi yapacağım, yapamıyorum. Oradan bir diyor ki 3 noktaya yazın diyor. Hani yorumları da okuyorum.
Evet, orada bir ablam öyle dedi.
Sonra 3 noktadan sonra like'ına bastım yani.
Bir bacım.
Beğendimi de yaptım.
Sağ ol canım.
Ama bir yarım saat durdum. Çünkü ben havayı dedim ama ben canlıya.
Ben de zaten bir saat yaptım. Çok yapmadım.
Ha, canlıya dedim katılamayacağım.
Çok dedim geç oldu.
Ben rahatsızım, yatıyorum dedim. Ama yine de içim rahat etmedi. En azından dedim bir yorum da olsa yazayım.
Kızlar ben bugün Edremitli'nin canlısını izledim. Dün çünkü benim canlımda senin kanalda değil mi?
Kızım.
Neyse kızlar boş verin.
<laughs>
Bir kendi kanalım gibi ben giriyorum böyle laflara.
Neyse de açtın. Kötü bir şey değil herhalde.
Affola buradan. Kötü değil, kötü değil.
Hı.
Orada bana dediler ki onun da 29 izlendi. Aa ben de şaşırdım.
29 mu? 26 binden de.
Ha izlenmiş. Meğerse o da yine keşfete düşmüş. Ama o çok yani 3,5 saat neredeyse 4 saate yakın yapınca demek ki daha çok düşüyor. Daha çok izlenme oluyor.
Sen ne kadar oldu hiç bakmadım gülüm.
Ben bir saat. Bir saat.
Yok, kaç bin izlenme oldu onu?
Ha çok değil, bin min değil de sabah baktığımda az bir şeydi. Herhalde o saatte geç olduğu için insanlar girmedi. Öyle bir şey. Öyle tahmin ediyorum. Ondan sonra o da diyor ki ben diyor hiç diyor şaşırdım diyor. Bir anda diyor böyle olunca diyor ben de şaşırdım diyor. Ondan sonra keşfete düşmüşüm diyor. Aa diyor iyi para geldi diyor. 500 lira gel. Kız ben her gün canlı açayım anam beni keşfete atın tamam mı? Kız ben yapmadım yapmadım.
Engelimi de kaldır, ben de gelirim yorumlara.
Ay vallahi bilmiyorum onu bugün gitmeden şey yaparız.
Like'ımı atıyorum ama yorumları yazıyorum. Hani karşı taraf izleyiciler görüyor mu? Onu da bilmiyorum. Hele bir ara yazıyordum, yazdığım gibi kayboluyordu yorumum.
Aynen. Yok ben Gülşen'de benimki kaybolmuyor. Bakın yazın hani hatırlayanlar bilir.
Yolladı beni, yolladı. Uzaya yolladı beni arkadaşlar. Yüzüme gülüyor, arkamdan iş çeviriyor.
Gece mesela ben Gülşen'e gelmiştim. Yazdı. Bir de mi ne gittim yayına girdim sonra tekrardan geri geldim.
Yok abi ben mesela yaza yaza gittim. Beni herkes görebiliyordu. Ama yok Gülşen bir anda gitti. Yani ben Gülşen'i görüyorum, Gülşen beni göremiyor. Pardon. Gülşen beni görüyor, ben onu göremiyorum.
Evet.
Öyle bir sistem oldu.
Sen bana yorum yazdığın zaman da görüyorum.
İşte gördüm ben dedim ya Gülşen şu anda bizim çektiğimiz parkın oradayım falan. Gülşen hep beni gördü. Onun canlısında ben çıkıyorum, benim canlımda çıkmıyor. Ben bunu ne yaptıysam işte ilk barıştığımızda.
Uzaya düşürdü. Attı.
Bu arada arkadaşlar yarın Sevgililer Günü. Tüm Sevgililer Günü'nün günü kutlu olsun canım. Ben maalesef sevgilisi olmayan, kocası olmayan dullama olarak.
<laughs> Bir de Antalya'da sel olmuş.
Ha evet, onu da buradan çok geçmiş olsun Türkiye diyoruz.
Evet. Çok geçmiş olsun.
Bilmiyorum can kaybı var mı, mal kaybını gördüm de sabah Hakan Ural'da kızlar. Çok şok oldum.
Ben izlemedim.
Meğerse acil durum gelmiş arkadaşlar. Kızlarım söyledi. Hani telefonlara bile gelmiş, hani dikkat edin bazı yerlerde seller olacak diye. Buradan Antalya ve nerelerde olduysa onların geçmiş olsun diyoruz.
Ölümlü dünya arkadaşlar yani.
Eğer can kaybı var mı bilmiyorum ama varsa da yine Allah rahmet etsin diyoruz.
Evet, büyük geçmiş olsun. Ben hiç bugün televizyonu açmadım arkadaşlar.
Bilmiyorum var mı yok mu, onu da bilmiyorum valla.
Dün zaten rahatsızdım dün, hiçbir şey yapmadım.
Üzüldüm, ona da üzüldüm.
Bugün de adamı işe yolladım. Biraz ev ocağı derledim, topladım.
Bak ben gitmedim kızlar. Kendi vlogumda söylemiştim ya gideceğim test sonucumu. Vallahi dedim ana o. Aslında sen gelesiye gidip gelsem gelirdim ama bu sefer evi toparlayamazdım yavrum.
Evet.
Ev kalk gidek yapıyordu. <laughs> Ev dandini dastana.
Ya vallahi iki kişi de yaşasam, bir kişi de yaşasam evin işi bitmiyor.
Vallahi herhalde kız bitmiyor anam, bu bitmiyor anam.
Evet, şimdi bundan sonra güzel videolarımız geliyor <clears throat> canlarım.
Annem bizim yörede kızlar derler ki ilk evlendiğin zaman geline iş yaptırmazlardı ki. Kaynanam rahmetli işte ilk şeyim benim kaynanam.
Sen anlat gülüm. Zaten kanal ikimizin kanalı oldu.
Ha.
<laughs> Çoğunluk ikimizin videoları.
Ondan sonra derdi ki bana yaptırmadı. Bana bir de duvak düğünü yaptı rahmetli. Ana onu anlatmayayım, bilenler bilir. Çok terbiyesiz bir şey. Hiç sevmedim onu neyse.
<laughs> Neyi yaptırdı?
Duvak düğünü. O bizim yörenin bir şeyi.
O kız?
Doğuda tabii doğuda mutlaka vardır.
Sivas'a ait. Ne o, anlatsana merak.
Duvak düğünü nasıl? Şimdi böyle hani işte evleniyorsun da gerdek gecesi falan oluyor ya.
Hı?
Yani işte şey olduğuna dair hani he tepsiyle böyle gezdiriyorlar saçma sapan.
He.
Ama güzel.
Çarşafını.
He.
Çarşafı gezdiriyorlar tepsi.
He. Ay bir yerin dibine girdim bir girdim.
Yemin et.
Ha böyle yırtık olaydım nah girer. Ay dedim ne oluyor lan? Allah'ım ben nereye düştüm dedim. Neyse kızlar duvak düğüne nereden geldik biz?
Anneni anlatıyordun.
Kaynanam, eski kaynana.
Yeni geline yemek iş yaptırmayız.
İşte kaynanam bana o zamanki rahmetli dedi ki sana dedi iş yaptırmayacağım bir iki gün dedi. 3 gün mü? Ya onun bir süresi var. Annem de çok derdi. Rahmetli. İkisi de şimdi rahmetli oldular. Onlar gerçek, biz yalan dünyadayız kızlar.
Ondan sonra bana vallahi bir iki gün yaptırmadılar. Ama yine bu iş bitmiyor, yine bitmiyor. Hani dedim ben niye? E dediler ki yeni evlenen geline ilk iki gün mü, bir gün mü, üç gün mü? Bak şimdi süreyi bilmiyorum. Şimdi eski büyüklerimiz de kalmadı. Kime sorsam bilemiyorum gari. Yani aklımda kaldığı kadarıyla anlatıyorum. Niye diyordum? E çünkü diyordu işin bitmez. Bir, iki gün mü üç gün yapmayacakmışsın. O zaman iş bitiyor. E biz bu kuralları da yaptık ama yine bitmiyor abi. <laughs> Bu iş yine bitmiyor.
Nefes aldığımız sürece işler bitmiyor.
Yok, yaşadığım müddetçe aynen devam ki. Vallahi yola devam ki.
Aynen öyle. Arkadaşlar yemin rica ediyorum sizden.
Vallahi.
Gerçekten hani gelecekseniz böyle güzel.
Şey yapayım mı? Şöyle yapayım da sen de kahveni oradan götür.
Yok yok gülüm. Ha, alırım. Yani böyle iyi niyetinizle gelin.
Hı.
Kötü niyetinizle gelmeyin.
Aynen, ne olur yorum yapmayalım. Bak görüyorsunuz dünyada neler oluyor.
Yani bakın kız özellikle de sabah karşı. Ya alırım gülüm, alırım alırım.
Uzan oradan aşkım, kuru kuru şeyini içme.
Tamam.
Yanında götür.
Özellikle sabaha karşı yapıyorsunuz. Bir de ben uzanıyorum gülüm, uzanıyorum. Ben şimdi erken kalkıyorum, eşimi işe yolluyorum ya.
Ah beni ne çok öpecekler.
Ben görüyorum yorumları.
Kız yine geldim ben, biliyor musun? <laughs> TikTok'larda yapamadım kız. TikTok. Yok yok, bana göre yerler değil oralar. Ano.
Ben havayla barıştığıma çok mutluyum. Hava benimle barıştığına çok mutlu.
Aynen ya, biz yani sorunumuz yok Allah'a şükür.
Bizim aramızda sıkıntı yok. Ha, ben bir kafa karışıklığı yaşadım. Onu da çok çabuk atlattım gitti.
Aynen, o biraz böyle etkide kaldı. Evet.
Şükürler olsun Allah'ıma.
Yani.
Bak
Ya şu ölümlü dünyada kötü olmaya hiç gerek yok.
Perşembe günü hastaneye gideceğim. Hatta akşam Havoş'a bile dedim, eşimle konuştum. Dedim ki o gün dedim işler acil olursa sen gelmezsin dedim. Ben dedim havayla giderim dedim.
Murat'la aynı zamana denk geliyorlar.
Ha, benim içimde havaya karşı art niyet olmuş olsa, ona karşı ben kötü bir kin besleyip öyle bir başlık yazmış olsam, ben bugün bu eve gelip ne bu kadının ekmeğini yiyebilirim, ne şu kahvesini içebilirim, ne de bu kapısını açabilirim.
Akşam onunla konuştum. Yok yok. Yok yok. Yok yok. Tamam, önce bir kafa karışıklığı oldu da daha onlar.
Evet.
Daha bundan sonra turşunun küpü değil suyu da bizi ayıramaz. Bak o gün de dedim, yine diyorum.
Aynen öyle.
Yine diyeceğim de.
Aynen. Ben de lafımın arkasındayım.
Olabilir. O anda işte böyle laflar üst üste gelince çağrışım yapmıştır. Ben de şahsen gördüm, sordum. Birinci ağızdan dinledim. Yok hava dedi, bak sen git içeriğine dinle kız dedim, dinleyemem anam. Rahat bir 30 dakika vardı sanırım.
Bir saatte o video. <laughs>
Alo <laughs> kızlar, kızlar 12'de soruyorum, tam yayına gireceğim. Düşünebiliyor musun? Bir saat <laughs> birde girerdim artık, millet 2'de 3'te ya zaten bir saat yapıyorum. 2'de biterdi yayın.
Dedim en azından yorumlar oku. Bak dedim seninle alakalı hiç yorum var mı dedim.
Evet, yorumları okudum. Kimse bir şey dememiş hani herkes.
Çünkü seninle alakalı ben kötü bir şey demedim.
Ha aynen.
Sidikler kanalıma bastı dedim. Pis çişliler dedim.
Ya işte niye böyle arkadaşlar, şu dünyada bir yani sidikli ben <laughs> değilim bak. Niye sidikli denince ilk böyle ben akla geliyorum. Bunu bak bunu yapan bana o Edremitli oldu.
Hiç ben de düşünemedim biliyor musun Havoş?
Ay dibek kahvesi, dibek kahvesi. <laughs> Arkadaşlar dibek kahvesi.
Bizimkisi Nescafe.
Aa, reklam aldım, reklam aldım dibek kahvesi. Kızlar yapmayın Allah aşkına. Siz yani dünyada bir <laughs> ihtiyacını, hacetini gören bir ben değilim. Altıma falan da kız var mı bir şey koku mu? Yok ya, normal tuvalete.
Ya Allah, Allah iyiliğini.
Bu sıra <laughs> biraz isitit oldum. İltihap oldum. Bak var ya gidemedim.
Terledim. Şu klimayı kapat, terledim.
Kapatayım mı? Üşüme sonra.
Hayır, hayır vallahi terledim. Diyor ki senin için diyor klimayı açtım diyor.
Ay ne yapayım kız, üşümesin çünkü.
Önceki geldiğimde üşüdümüştüm ya.
O zaman ama üşüdü vallahi kızlar. Bayağı üşüdü o zaman.
Ama şimdi iyi yani. Gerçekten evin içi iyi.
Neyse serinlediğin zaman bana söyle, ben tekrar açarım balım.
Aa, şey balık tavası versene şu balık tavasını gülüm.
He, balık aldım ya kızlar, benim vlogda izlersiniz umarım.
Söyledim zaten.
Ay.
Hava diyor ki balık tavasını diyor.
Bu muydu? O gün Eminönü'nden aldın bu muydu? O başka.
Yok o çok büyük. O başka. Ben bunu markette.
Ben de onu getireceğim diye dedim. Yapma anam dedim, ağır ağır taşıma.
Kız dedim balık tavası.
Kız minibüs bile bekle bekle gelemedi.
Kapağını getir.
Kız dedim Gülşen, sen dedim bu minibüsle dedim nereye gittin, yoksa ta Ümraniye'ye çıktın bir daha geri mi geldin? Kız dedi yok bekle bekle.
Ay kız bugün evde biraz işlerim vardı gülüm.
Ay Allah gülmekten ayırmasın.
Öyle yani. Mısırım da bunun içinde aşkım.
Ha bende de var, benimkine katarız.
Seninle kardeş payı yaptım. Ben fırınlanmış mısır ununu çok seviyorum canlarım benim.
İyi yaptın.
Dedim havaya ben dedim getiririm. Ne varsa dedim kardeş payı yaparız dedim.
Aynen.
O dedi bende var yok dedim. Ben dedim bendekini getireyim dedim.
Allah razı olsun balım benim.
Öyle yüklenmiş mi video?
Hala vallahi gidip gidip duruyor. Ben bir ara interneti kapadım yanlışlıkla. Ondan mı bir geri mi gitti? Ne yaptı bu? Oradan değil buradan kapadım.
Bilmiyorum ki. Ha, açtın mı baktın mı?
Açtım ama hala bir gidiyordu. Şimdi yine gidiyor.
Anladım. Neyse canlarım bundan sonra sidikli demiyoruz. Namussuzlar. Çünkü <laughs> namussuzlar diyorum. Geliyorlar kanala basıyorlar. Tamam mı? Burada da yanlış anlaşılma olmuş. Ama benim hiçbir art niyetim yoktu burada. Ben hava aklımdan daha geçmedi.
Bu da şaşırdı. Ben de şaşırdım. Ben
Ama böyle havayı da arayıp da yani doldurmayın. Sizden rica ediyorum.
yok yok kadın da ama haklı anladı.
Yani en azından bir içeriğine bakın arkadaş.
Ben de bakınca ben de öyle düşündüm. Ben dedim birinci ağzı bir arayayım bakayım o ne diyecek. Hava izledin mi?
Havada 12'ye geliyor ya. Hayırdır inşallah dedim.
Ben dedim yok anam izlemedim.
Hiç beni aramaz bu saatte.
Daha yeni gördüm dedi.
Yattığım halde yine de canlısına girdim. Yanlış anlaşılma oldu, düzelteyim dedim. Yarın hatta açıklamasını yapacağım dedim bugün için. Yani böyle canlarım. Biz şimdi güzel vloglarımıza geçelim. Çok güzel içeriklerimiz geliyor.
Evet kızlar, komediler geliyor. Şu anda benim açıklama da geliyor.
Kibariye Kiboş geri döndü.
Evet gelin görümce <laughs> şeyi yine başladık canlar. Gelin görümce şeyine.
Evet. Ay terlikler de güzelmiş.
Aynen.
Kalın kalın vallahi ayaklarımı da ne güzel ısıttı.
Ha güle. Ha üşümesin.
Ama terledim, sıcak evin içi gerçekten sıcak.
Video paylaş. Baksana hala gidiyor diyor.
Allah Allah. Bilemedim gülüm. Bir bakayım gülüm şuradan bir çık.
Hı.
Beklemedi. Her kontroller sağlanıyor gülüm.
Ama niye hala sallanmadı ki? Normalde bitmesi gerekiyordu.
Evet, bitmesi. İstiyorsan telefonunu bir kapat aç canım ya.
Öyle mi yapalım? İyi, kapatalım o zaman.
Ha, öyle yap. Bazen benim de böyle sıkıntı oluyor. Kapatıp açıyorum.
O neden biliyor musun? Ben bunu böyle giderken yanlışlıkla bulaşıkları yıkarken şeye bastım işte. Şeyi sildim. Aman kapattım yanlışlıkla.
Kaç dakikalık?
14 dakika kız.
Çabuk yüklenmesi lazım.
Baksana 14. Burada bitmişti. Şimdi böyle oldu. Dur o zaman bir telefonu kapatıp açalım.
Ya öyle yap. Bazen benim de öyle oluyor. Telefonu kapatıp açıyorum.
Hı
Neyse canlarım, çok uzun sürdü. Bizim şimdi daha güzel içeriklerimiz gelecek. Bunu bir açıklama yapalım dedik.
hı.
Havaş'ın mesela oturduğu yerdeki manzarayı da size gösterdim. Ne kadar güzel parkı biliyorsunuz. Yazın daha bir güzel oluyor tabii ki.
Hı hı.
Ondan sonra buradaki fırındaki ekmeği çok beğeniyorum. Geçen buradan çıktım ya, buradan giderken ekmek aldım Havaş'ım. Eşim de çok beğendi.
Ha, burası Vehbi Kebir.
Evet, giderken şimdi
Tava ekmeği var, Vehbi Kebir var. Evet. Ben bunu bir de kapıya bilsem.
gelirken aldım. Ondan sonra cımına o yuvarlak ekmekten aldım gülüm.
Gülşen. Niye kapanmıyor o?
Nereden bileyim. Şimdi giderken de evime alacağım canlarım benim. İşte böyle sizleri kucak dolusu öpüyorum. Yanlış anlaşılma olmuş. Aslında ben yanlış anlatmadım ama bazıları yanlış anlamış. Benim,
Ya ben de öyle anladım. Şimdi o kadının da çok şey yok. Çünkü okuduğunda öyle ama içeriği izlemeyince.
evet.
Şimdi hala da izlemedim. Kendi anlatıyor birinci ağız. Hani öyle deyince öyle gibi oluyor.
Sidikler diyorum. Namussuzlar bastı.
<laughs>
Namussuzlar canlarım. Hadi.
Ben kapatamıyorum Gülşen. Şu telefonu kapa bence.
Allah'ım.
Aha kapandı.
Ha. <laughs> Ha, yeniden başlat yap.
<laughs> Bas. Kapa kapa.
Yok yeniden. Heh, kapatıp açılıyor. Ben öyle yapıyorum gülüm.
Heh, şimdi kapandı.
Ha. Haydi vedalaşalım gülüm. Bu da çok uzun oluyor.
Aynen. Yes.
Bugün böyle kısa olsun çünkü komedilerimiz güzel, içeriklerimiz geliyor.
Komedimiz geliyor, çok güzel. Ben olsam beni izlerim vallahi. Gülşen'i de izlerim, beni de. Bak zorla onu kipoş yaptım ha. Ona göre bak kıymetini bilin.
Ha vallahi. Beni bir dünya masrafa soktu.
Ona göre. <laughs> Ama bence var ya bunun rengi bu abi.
<laughs>
Ben diyorum.
Evet, herkes öyle söylüyor.
Bak resmen ben buna dedim ki kızım ben seni sarışın tanıdım. Ama o zaman gerçekten çok hoş yani. Her insanın bir rengi var.
Evet.
Ve ben de mesela yıllar önce kızıl yapıyordum. O da bana çok yani bu siyah kadar güzel gitmiyordu. Demek ki benim de rengim siyah arkadaşlar. Kızılı yapıyordum ama o kadar da beğenmiyordum. İşte inatlaşıyoruz ya bazen. Ondan sonra nihayet döndü.
Döndüm.
<laughs> Nihayet döndü.
Evet.
Çok da güzel oldu. Güle güle kullansın.
Evet, beğenenler de çok var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bir de bugün yeni gelen arkadaşlarımız var. Güzel yorumlar yazmış.
Hoş geldiniz sizler de canlarım.
Siz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Ah.
Havoşumu da, Havoş'un renkli dünyası değil mi?
Evet.
Havoş'umun renkli.
Hava Tutkun da diye girebilirsiniz.
Heh.
Havoş'un renkli dünyası diye de kızlar.
Evet. Havoş'uma da destek verin canlarım. Bana da destek verin.
Benimkiler de Gülşen'e verin. Neyse ben onu kendi kanalımda demem lazım.
Tamam canlarım. Sizi kucak dolusu öpüyoruz. İnşallah yanlış anlaşılmayı güzel bir aydınlığa çevirdik.
Aynen aynen. Olur böyle hatalar.
O yüzden evet.
Türk polisi yakalar.
Sen de başlığa bakarak da sakın gaza gelme canım benim.
Olurum. Yok anam, ben birinci ağızdan izlemeden öğrendim.
Direkt beni ara. Evet, bak hemen beni aradı.
Tamam dedim.
Gülşen böyle böyle dedim. Havaşım dedim, durum böyle böyle dedim yani.
Olabilir dedim, insanlık hali.
Heh. Aynen böyle. Sizleri öpüyoruz. Desteklerinizi, bol yorumlarınızı bekliyoruz.
Aynen.
Namussuzlar hariç Allah'a emanet olun. Her şey gönlümüzce olsun.
Aynen.
Hoşça kalın. Dostça kalın.
Bizde kalın.
Havaşımla Gülo'da kalın.
Aynen.
Hoşça kalın canlarım benim.